Bin Yatırım Holding'e bakıyoruz arkadaşlar. 17 Kasım'da taramalarda çıkmıştı biliyorsunuz. O zamanlar 291 liraydı. Şu anda 313 lira. Ve arkadaşlar bugünü de %2.37 yükselişle kapattı. 3 günlükte trend pozitif. 3 günlükte RSI kombosu düşeni kıran yapmış. MACD'si de yukarıya doğru sinyallerini kırıyor arkadaşlar. Öncü sinyalini zaten günler öncesinden vermişti. Yukarıya doğru o da gidiyor arkadaşlar. Aşağıda destek 271 lirayla daha da en altta 215 lira en dip seviyeleri olur. Bence bundan alta da şirket batmadığı sürece gitmez arkadaşlar. Yukarıda dirençler 438 lira, 490 lira, 542 lira, 616, 710 lira ve daha sonra 610 lira ve 710, 616 lira ve 710 lira, daha da yukarıda 981 lira var arkadaşlar. Temel teknik takas full analiz videosu Rasyonel Yatırım YouTube kanalına az önce yükledik. İlgiliyseniz arkadaşlar full analiz videosunu izleyebilirsiniz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı, sıhhatli günler dileriz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın, saygı ve sevgiyle kalın arkadaşlar.